Adana'nın sıcak güneşi tüm ihtişamıyla limon ağaçlarının üstüne vuruyordu. Antalya'dan buraya halamı ve eniştemi ziyarete gelmiştim. Halamın bana olan düşkünlüğü çocukluğumdan beri bilinir ama yıllardır birbirimizi görmemiştik. Buraya gelmem onun için bir sürpriz olmuştu. Gözlerindeki mutluluğu ilk gördüğümde anlamıştım. Halam yaşına rağmen güzelliğiyle dikkat çekerdi. Kendisini çok iyi bakardı. Saçları her zaman taralı, kıyafetleri düzenliydi. Çocuğu olmadığı için bütün sevgisini bana yöneltmiş gibiydi. Eniştem Hayati ise tam bir Adana erkeğiydi. Boylu poslu, esmer tenli, keskin hatlarıyla herkesin dikkatini çeken biri. İnsanlara karşı mesafeli ama gerektiğinde konuşmayı bilen bir adamdı. Kökeni Araplara dayanıyormuş. Halam anlatırken ağzı kulaklarına varıyordu. Adana'nın bu kadar sıcak olduğunu unutmuş olmalıyım. Ama bir yandan da bahçede gezerken limon ağaçlarının kokusu beni büyülüyordu. Uçsuz bucaksız bir yeşillik ve hafif bir limon çiçeği kokusu vardı havada. Sabahları erkenden kalkar, halama kahvaltıda yardım eder, sonra bahçede dolaşıp fotoğraflar çeker, bazen kitap okurdum. Her şey huzurlu ve sakin görünüyordu ama kalbimde garip bir huzursuzluk vardı. Bu hisse bir anlam veremiyor, sürekli kendime her şey yolunda, burası güvenli diye telkinde bulunuyordum. Bir gün halamın isteğiyle eniştemle birlikte limon bahçesine gitmeye karar verdik. Ağaçların durumunu kontrol edecek, kuruyan dalları budayacaktık. Sabahın erken saatinde yola çıktık. Güneş henüz tepedeydi ve limon ağaçlarının gölgesi bizi serinletiyordu. Bahçenin içindeyken eniştem ara ara bana ağaçların bakımı ile ilgili bilgiler veriyordu. Ses tonu her zamanki gibi sakindi ama dikkatle baktığımda gözlerinde hafif bir karanlık fark ettim. Bu hissettiğim huzursuzluğun kaynağı mıydı? Gün ilerlerken bir anda gökyüzü kapandı. Sabahki parlak güneş yerini gri bulutlara bırakmıştı. Çok geçmeden yağmur yağmaya başladı. Önce küçük damlalar halinde, sonra aniden hızlanarak. Eniştemle birlikte ağaçların altına sığındık ama yağmur öyle bir bastırdı ki her yerimiz sırılsıklam oldu. Beyaz tişörtüm tamamen üzerime yapışmıştı ve içimi belli eder hale gelmişti. Ellerimle kollarımı kapatmaya çalıştım ama fark ettim ki eniştemin bakışları üzerimdeydi. Bu bakışları tarif etmek zordu. Hem ürkütücü hem de rahatsız edici. Birkaç saniyelik bir sessizlik oldu. Sonra ben o bakışları fark ettiğimi belli etmek istemeyerek "Enişte, gitsek mi? Şimşek falan çakabilir. Ağacın altında kalmayalım." dedim. Sözlerimle bir adım uzaklaşmaya çalıştım. Ama o sırada eniştemin sesindeki soğuk bir tonla cevap verdiğini duyunca içime bir korku düştü.
Biraz daha bekleyelim Elif. Yağmur dinecek gibi görünüyor. O an bir şeylerin ters gittiğini hissettim. Ama bu his yüzleşmeye cesaret edemediğim bir gerçekle yüzleşmek gibiydi. Kalbim hızla çarpıyordu. Kafamda bu kadar korkmaya gerek yok. Sadece garip bakışlar diye kendimi avutuyordum. Ama yağmur hızlandıkça içimdeki korku da büyüyordu. O anda eniştem bir adım daha yaklaştı. Bir şeyler söyleyecek gibi oldu ama dudakları titredi. İşte orada, o sessiz anın içinde hiçbir şeyin artık aynı olmayacağını hissettim. Yağmur damlaları yüzümüze çarparken içimdeki huzursuzluk bir korkuya dönüştü. Hayati eniştemin bana bu kadar yakın durması, gözlerindeki o garip ifadeyle birleşince her şey daha rahatsız edici hale geldi. Bedenim irkilmiş bir şekilde geri çekildi. Ama sanki hareketlerim bile onu durduramaz gibiydi. Enişte, buradan çıkalım artık. Bak, şimşek çakarsa çok tehlikeli olur, diye tekrarladım. Sesim biraz titremişti ama bunu belli etmemeye çalışıyordum. Hayati eniştem ise ağzında yarım bir gülümsemeyle başını eğdi ve yağmurun altında biraz daha beklememiz gerektiğini söyledi. Gözlerim etrafa kaçtı, kalbim hızla atıyordu. Hala kendi kendime sakin olmaya çalışıyordum. Belki de sadece abartıyorum. Belki bakışları yanlış anlamışımdır. Ama o an eniştem birden üzerime doğru adım attı. Sırılsıklam olmuş tişörtüm bedenime yapışmıştı ve soğuktan ürperiyordum. Bir anda omzuma dokundu ama bu dokunuş rahatsız edici ve sınırları zorlayan bir temastı. Geri çekilmek için hızlıca döndüm ama onun elleri beni tuttu. "Enişte, ne yapıyorsun? Bırak beni," dedim. Sesim giderek yükselirken rüzgar ve yağmurun gürültüsünde kelimelerimin kaybolduğunu hissettim. Hayati ise aldırış etmiyor, bana daha da yaklaşıyordu. Ellerimle onu itmeye çalıştım ama gücüm ona yetmedi. "Kimse duymayacak Elif, rahat ol, korkmana gerek yok," dedi o alaycı sesiyle. Söylediği sözler beynimde yankılanıyordu. Bu bir kabus olmalı, şu an uyanmalıyım diye düşündüm. Ama gerçek o kadar soğuk ve sertti ki hareket edemiyordum. Bir anda beni yere doğru itti. Çamura düştüğümde üzerimdeki soğuk ve kir karıştı ama eniştemin ağırlığı üzerime bindiğinde her şey daha da korkunç bir hale geldi. Yağmur hızlanmıştı, etrafı bir sis gibi kaplamıştı. Çığlık atmaya çalıştım ama sesim ya çıkmıyordu ya da yağmurun sesi içinde kayboluyordu. Ellerimle onu itmek, kendimi korumak için çırpındım ama bedenim kilitlenmiş gibiydi. Gözlerim yaşla dolmuştu ama bu yaşlar yağmur damlalarıyla karışıyordu. Bir noktadan sonra bedenim pes etti. Çırpınmayı bıraktım. Çünkü ne yaparsam yapayım kurtulamıyordum. Her şey bittiğinde bir süre yere yığılıp kaldım. Hayati'nin sesi kulağımı tırmalıyordu.
Elif, halana ne istersen söyle ama sana inanacaklarını sanmıyorum. Kimse bana bir şey yapamaz. Adını kirletmek istemezsin, değil mi? Bu sözler içimi boşaltmış gibiydi. Sanki bedenimden ruhum çekilip alınmıştı. Yağmur yüzümden aşağı süzülürken Hayati oradan uzaklaştı. Ancak ne olduğunu anlamadan tekrar geri geldi. Arkasında bıraktığı sessizlik beni yanıltmıştı. Ama o yeniden üzerime çullandı. Bu sefer daha da saldırgandı. Her nefes alışım daha derin bir karanlığa batıyormuşum gibi hissettiriyordu. Ellerim titriyordu. Onun bu kadar güçlü ve kararlı olması beni hem korkutuyor hem de çaresizlikle boğuyordu. Etrafta kimse yoktu. Hiç kimse beni duyamazdı. Tüm direnişim sonuçsuz kalmıştı. O an kendime, buradan kurtulacağım. Ne olursa olsun bu evden uzaklaşacağım. Hala güvenecek biri var mı bilmiyorum ama kimseye inanmasam bile kendimi kurtarmam gerekiyor. O gün limon bahçesinde yaşadıklarım sanki beynime kazınmış bir kabus gibiydi. Yağmurun altında çamura bulanmış halde eve döndüğümüzde tüm bedenim titriyordu. Halam beni kapıda karşıladı. Yüzümdeki boş ifadeyi ve sırılsıklam kıyafetlerimi görünce hemen telaşlandı. "Ne oldu sana Elif? Niye bu haldesin?" diye sordu. Daha ağzımı açamadan Hayati eniştem lafa girdi. Yağmurda ıslandı, çamura düştü, biraz yuvarlandı. Sanırım bir yerini incitti. Duş alsın, kendine gelir, dedi. Sesindeki soğukkanlılık midemi bulandırıyordu. Onun nasıl bu kadar rahat yalan söyleyebildiğine inanamıyordum. Halam ise Hayati'nin söylediklerini sorgulamadan kabul etti. Çünkü ona inanıyordu. Duş almak bahanesiyle kendimi banyoya kilitledim. Aynada yansıyan görüntüm tanıyamadığım birine aitti. Yüzüm solgundu, gözlerim kızarmıştı. Titreyen ellerimle üzerimdeki kirli kıyafetleri çıkardım ve suyu açtım. Ilık su bedenime değdiğinde hafif bir rahatlama bekledim. Ama aksine suyun her damlası olanları tekrar yaşatıyormuş gibi hissettim. Çamur suyla birlikte akarken gözyaşlarım da karışıyordu. O an burada bir saniye daha kalamayacağımı anladım. Gece odama çekildiğimde valizimi toplamaya başladım. Sabah erkenden kimseye bir şey söylemeden gitmeye karar verdim. Halama ya da başka birine olanları anlatmayı düşündüm ama Hayati'nin tehditleri kulağımda yankılanıyordu. Adının çıkmasını istemiyorsan susarsın. Kimse sana inanmaz. Üstelik halan her şeyi sana bırakacak. Biraz akıllı ol. O bu sözleriyle beni köşeye sıkıştırdığını biliyordu. Yine de gitmek zorundaydım. Burada kalmak her geçen saniye nefesimi daha da daraltıyordu.
Eşyalarımı sessizce toplarken bir yandan da sabahın gelmesini bekliyordum. Ama gecenin o karanlık saatinde odanın kapısının yavaşça açıldığını duyduğumda içimdeki tüm umutlar söndü. Hayati kapıda belirdi. Bu sefer yüzünde alaycı bir gülümseme vardı. İğrenç bir rahatlıkla odaya girdi ve kapıyı arkasından sessizce kapattı. "Elif, kaçmaya mı çalışıyorsun? Beni aptal mı sandın?" dedi. Sesindeki soğukkanlılık korkumu daha da artırdı. Kalkıp bağırmak istedim ama bir şey yapamadan kala kaldım. "Yardım çağırırım," dedim sonunda, titreyen bir sesle. Ama o sadece güldü. "Bağırabilirsin ama halan duymayacak. Ona biraz ilaç verdim, sabaha kadar uyanmaz," dedi. Sözleri beynimde yankılandı. Bu adamın ne kadar ileri gidebileceğini düşündükçe midem bulandı. Yatağın kenarına doğru geldiğinde ellerimle onu itmeye çalıştım. Ama gücüm yetmiyordu. O an bağırdım, çırpındım ama kimse duymuyordu. Odanın içindeki karanlık sessizlikle birlikte üzerime çökmüştü. Her şey bir kez daha kabusa dönüştü. Sonunda beni bırakıp geri çekildiğinde gözlerimdeki yaşlarla yerde kaldım. Hayati arkasına dönüp giderken cebinden bir tomar para çıkarıp yatağın üzerine fırlattı. "Bu parayı al ve unut gitsin Elif. Zamanla her şey düzelir. Bu evde her şey sana kalacak. Mal mülk de senin olacak. Ama ağzını açmaya kalkarsan kimse sana inanmaz. Aklını kullan," dedi ve odadan çıktı. Hayati gittikten sonra saatlerce yatağımda donmuş bir şekilde kaldım. İçimdeki korku, öfke ve çaresizlik birbirine karışmıştı. Kaçmayı planladığım sabahı bekledim. Bu evden, bu kabustan kurtulmalıydım. Sabahın ilk ışıklarıyla gözlerimi açtığımda zihnim hala geceden kalan kabuslarla doluydu. Yastığın üzerindeki kurumuş gözyaşlarım, yaşadıklarımın bir rüya olmadığını acımasızca hatırlatıyordu. İçimde her şeye rağmen bir umut vardı. Bu evden çıkmak, bir daha asla geri dönmemek. Kimseye görünmeden gitmek için valizimi usulca aldım. Halam hala uyanmamıştı. Hayati'nin sözleri doğru çıkmıştı. Sessizce kapıyı araladım ve ayakkabılarımı elime alarak evden dışarı adım attım. O an içime işleyen serin sabah havası bir nebze de olsa rahatlamış hissettirdi ama kalbimdeki sıkışıklık devam ediyordu. Bu evden uzaklaşmak kolay değildi. Halama söylemeden gitmek, ona olan sevgime ve minnettarlığıma ihanet gibi geliyordu. Ama burada kalsaydım çok daha kötü bir ihanetin içinde kaybolacaktım. Kendime olan. Bahçe kapısına yaklaştığımda limon ağaçlarının arasından Hayati'yi gördüm.
Sırtı bana dönüktü ama yine de nefesim kesildi. Valizi sımsıkı tutarak birkaç adım geriledim ama bu sırada ayağım kuru bir dal parçasına takıldı ve çıkan çıtırtıyla Hayati başını çevirdi. Gözlerimiz bir anlığına buluştu. Yüzündeki o kendinden emin ifadeyi ve alaycı gülüşü asla unutamayacağım. Sabah sabah nereye böyle diye sordu. Sanki olan hiçbir şey yaşanmamış gibi. İçimden bir şeyler kopmuştu. Bu kadar rahat konuşabilmesine, yaşattığı dehşeti böylesine sıradanlaştırabilmesine dayanamıyordum. Gitmek istiyorum. Halama veda edeceğim. Sonra çıkıp gideceğim dedim. Sesim titriyordu ama gözlerimi ondan kaçırmadım. Gülerek birkaç adım yaklaştı ve valizimi elimden aldı. Bu kadar aceleci olma Elif. Daha halanla kahvaltı bile yapmadın. Ayrıca her şey daha yeni başlıyor dedi. Sözleri mideme bir yumruk gibi indi. Valizimi alıp koşmak istedim ama o sırada halamın penceresi açıldı. Halam bizi gördü ama her şey tamamen normalmiş gibi Hayati ona gülümseyerek Elif biraz yürüyüş yapmak istemiş. Kahvaltıyı hazırladın mı diye sordu. Halam hiçbir şeyden şüphelenmedi. Evet, hemen sofraya geçin dedi. Elimden valizimi alıp beni eve doğru sürüklerken kendimi tamamen çaresiz hissettim. Ona karşı koyamıyordum. Eve geri döndüğümüzde bir süre mutfakta halamla birlikte kahvaltıyı hazırlıyormuş gibi davrandım. Halam beni ara sıra süzerek "Yüzün neden böyle solgun? Gece iyi uyuyamadın mı?" diye sordu. Ona her şeyi anlatmak istedim ama Hayati'nin gözleri sürekli üzerimdeydi. Anlatmaya kalksam bile bana inanılmayacağına dair tehditleri zihnimde yankılanıyordu. Kahvaltıdan sonra halamla konuşma bahanesiyle odasına gittim. Elim titreyerek ona sarıldım. Halam, seni çok seviyorum dedim. Gözlerim dolmuştu ama ağlamadım. Halam bu sözlerimi anlık bir duygu patlaması olarak gördü. Çünkü beni her zaman duygusal bir insan olarak tanımıştı. Valizimi almak için tekrar odaya döndüğümde Hayati kapıda bekliyordu. Elindeki parayı bana uzattı. Bu para yol masrafların için. Bir daha dönmeyeceğini biliyorum. Ama akıllı ol Elif. Sessiz kalmayı öğren dedi. Yüzümdeki öfke ve çaresizlik arasında bir yerde donup kaldım. Parayı almak istemedim ama reddetmek için de bir şey söyleyemedim. Otobüs terminaline vardığımda bir süre bankta oturdum. İçimde bir savaş vardı. Ya her şeyi geride bırakıp sessiz kalacak ve bu utançla yaşayacaktım ya da olanları anlatıp kendi onurumu savunacaktım. Ama kimseye güvenemiyordum. Hayati'nin söylediği gibi bana kimse inanmazdı. Adım çıkar diye düşünüyordum. Halama bunu anlatırsam onun üzüntüsünü ve yıkımını da göze almam gerekiyordu. Adana'dan ayrılırken limon bahçelerinin son bir kez yanımdan geçişini izledim. Gözlerim dolmuştu ama ağlamadım.
Yaşadığım bu cehennemden kurtulmuştum ama içimdeki sessiz çığlıklar her zaman orada kalacaktı. Bir daha asla o eve dönmemeye yemin ettim. Ama bu sessiz kaçış ruhumda bir yara olarak hep benimle kalacaktı. Hep benim.